Zekeriya Öztürk'ü iki bin on üç Eylül'ünde ziyaret ettiğimde bunu söyledi. İçeride anlaştı bizimkiler dedi Tayyip'le. Bir ay sonra yine ziyaret ettim ben Mehmet Zekeriya'yı. Aynı şey. Dedi ki içeride haldır haldır dedi, Tayyip'le mektuplaşıyorlar dedi. Bir takım anlaşmalar yapıldı dedi. Sonra evet anlaştılar. altı Mart iki bin on dört yılında Tayyip Erdoğan bir kanun, gece yarısı bir kanun çıkardı. altı Mart iki bin on dört yılında özel yetkili mahkemelerin yetkisini kaldırdı. Ve ben Mehmet Zekeriya Öztürk'ü on iki Mart'ta aldım Silivri'den. İşte çıktı bizimkiler, hayata alışmaya çalışıyorlar falan derken müvekkillerden Mehmet Zekeriya beni aradı bir gün, dedi ki Vatan Partililer, Aydınlık Gazetesi, Hikmet Çiçek falan var, genel yayın yönetmeni. Dedi ki bunlar bizi çağırıyor. Niye çağırıyorlar dedi. Dedi ki bu cemaatçileri falan listeleyecekmişiz. Aynen böyle dedi bakın. Cemaatçileri listeleyeceğiz. Daha saat dokuz buçuk ona doğru asker mi çıkmış, ne olmuş, terör diyor, köprü mü kapatılmış derken hepsi aynı şekilde aynı tweet atmaya başladılar. Vatan Partililer, aydınlıkçılar, Ergenekon balyoz taraftarları, bu bir FETÖ darbesidir. Ergenekon camiasından bir müvekkilim var, gazeteci, onu aradım. O dedi FETÖ darbesi diye bana. Dedim siz nereden biliyorsunuz? Ya işte öyle diyorlar falan dedi. Bu dedim bana çok tuhaf geldi. Bunlar aynı ağızdan nasıl bir millet daha neyin ne olduğunun farkında değil. Aynı ağızdan dökülüyor. Bunda bir iş var. Bence bunu bunlar yaptı dedim. Öyle dedim. Arkasından üç beş gün içerisinde işte o hal ilan edilmesi, askerleri öyle gördüm. Yani iç çamaşırlarıyla falan böyle ya. Tarif edilebilecek bir duygu değil. Sonra e, işte hakim savcı, dört beş bin hakim savcının bir anda bir, bir baktım hakimler savcılar atılıyor. İşte o zaman tam anladım, o iki bin on dörtte beni çağırdı, çağırdıkları fişlemelerde belli edilmiş. Onlar, onlar o listeler işte.